İki kişi buraya atlamadı mı? Gördü mü lan beni? Ben nerede? Allah için bahaneye bak ya Kadir. Vallahi kafayı yiyeceğim. Bahaneye bak. Senin mesajları bot şey siliyor, bot siliyor. Yani şey silmiyor. Başkası silmiyor. Oğlum ya. Heh, 8x güzel oldu. Ya onları da düzenleyelim ya. Adamların yazdığı siliniyor saçma sapan.
O galiba Botrix ayarlarıyla alakalı da onu nasıl yapacağım?
Aynen o BotX'e artık komut mu vermek gerekiyor? Hani bunları sil veya silme diye.
Denetim falan olmuş.
Kamera açmamışım lan. Ne yapalım?
Yani panelden bir şey gözükmüyor ona dair.
Ha?
Botun paneline girmek lazım galiba.
Aynen. 2 dakika chat'e bakıyorum var ya. Öf. Oyun ayarı derken.
Şu an başlıkta ünlem ayarlar yazıyor ama
Kanka her gün ayar, grafik soranlardan bıktım ya. Her gün
hassasiyetin de videoda olması lazım yüksek.
ya hassasiyet değişti ya. Alın abi, alın alın. Her gün yani al. 800 DPI ayarlarım böyle. Al abi. Grafik ayarlarım da böyle. Tamam. Al. Klip alırsın. Tamam. Her gün şunu sormasak. Ya oğlum nereye kaçtın? Alt taraf bir fight diyecektik ya.
Yüksel kurban olayım. Kontroller burada. Al abi şak, dalga mı geçiyorsunuz? Gözünüzü seveyim ya. Al.
Yok, o önce yazdı abi.
Hassasiyet burada.
Önce yazdı abi. <laughs> Önceden yapmıştı.
Her gün ayar grafik abi yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Bir de benim kontrolleri ne yapacaksınız?
Yani harbiden o kontrolör aynısını alınca aynı abi uğraşın öğreneceğin diye bir şey yok.
Yani herkesin yeteneği kendine abi.
Gireceksin antrenman moduna edeceksin yani.
Adam bizonla uzatılmış ver de gidelim ya. Bu da yelek 3 ya.
Abi ismi neydi?
Neyin abi?
İşte o asıl yani en son öldürdüğün.
H D M D N 0 0 H L salak salak bir isim.
Sana hiç sıkmadı yani, sıkabilir mi? Sıkmadı hiç.
Sıktı abi, nasıl sıkmadı? Görmüyor musun yeleği? Ya da kaçırdı, hepsini kaçırdı.
Yok şey, o son pozisyonda.
E tamam işte.
Garip geldi mi? Ghost gibi sanki.
Yok Ghost değil ya, bu uzakla fightlayan çocuk. Ya Ghost'tur büyük ihtimalle de işte ne diyeceğim. Vurduğum için problem yok.
Yok şeyi bir garipti yani, sana bak böyle.
Ha yani. Garip olmayan oyuncum var kanka.
Yani az da olsa vurabilirdi yani o.
Yok kaçırdı, hepsini kaçırdı. Ben hareket ettim çünkü. Sağa sola hareket ettiğim için vuramadı.
Allah Allah.
Tepede ölüm tepesi. Aha. Bu ne lan? Bu en baba arabanın burada ne işi var? Şu oyunun en iyi arabalarından ya. İlk ısınmadan oyuna girdim var ya.
Oy. Ne var ya şöyle bir. Oy! Yat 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 yat. Kapat kapat kapat. Kapat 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 kapat. Ne var böyle vursam deyip. Oh. Kapat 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 kapat. Var 98 hayırlı geldi ya. <laughs> Yok böyle bir vuruş. Bak sigara yaktırır bu vuruş, sigara. Şu an alt F4 çekmemek için kendimi zor tutuyorum. Abi müthişti be. Adam yok oldu. <laughs> Aha şey var lan burada, görmedim. Oo kral. Çanta işler manta işler. Çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Yok saçmalama. Ama vurmuşluğum var. Vurmuşluğum var. Ah be. Yakın geçti. Drop mu var orada? Hoppa gidelim ona. Oo, araba götü kaybetti. Vallahi çıktı. Oğlum drop vardı burada. Yanlış mı geldik? Yok. Ananı avradı. Hop hocam. Hocam.
86 100. 14 tane. Aa, yok yok. Mermi hocam, mermi biraz yok mu? Yok mu? Yok. Buradan hızlıca bir çıkalım. Arabam nerede benim? Hocam, hocam neler yapıyorsun? Vallahi bugün hiç ısınmadım bile lan. Niye oldu böyle? Anlamadım. Normalde <laughs> yapmam böyle şeyler. Ya, ufak ufak. Hatta buradan da gitsek olur ya. Neyse buradan gidelim. Neyse git hadi git. Orada biri yok artık. Evet, var mı alnı enselensin isteyen? Şey, alnı demişim. Enselenmek isteyen, karışlanmak isteyen. Arabam geliyor. Abi, sigaramı bir ağız tadıyla edeyim. İçeyim. Yalnız o vuruş neydi be? Neydi be? <coughs> Öyle güzel bir yer seçim kendime.
İyi misin?
Kanka sen. Ben bugün neyim ya?
Neyim ben yahu? Takipçi oyunları beyler. Hoş geldiniz. Bekle bekle bekle, geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor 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 geliyor. Bekle bekle bekle. Hop, o ne lan, motor mu?
<laughs> Bir de yavaş abi, Instagram'ı ben ne yapayım yani?
Motor.
Nasıl yapacağım?
Neyiz bugün bilmiyorum. Yavaş yavaş. Şimdi bize smoke lazım olacak bomboş. Bol bol. Bomboş ne yapayım? Bol bol. Şunu alam zannettim ya. Aha. Ah senin ağzına sıçayım. Yürüme yürüme. Lan teker nasıl geçti? Ya sen ağzına sıçayım ben ya. Çocuğu da var, böyle geçeriz. Acelemiz yok mu? Ciğerimizi içelim.
Yalnız o güzel Kar 98 vuruşunu vurduğun adamın şeyi Klan Tekir reis. Gitarı düşürdün ha.
Oğlum sen alo. Kulaklığın yok herhalde. Abi çocuk AFK mı ne bu? Aa. Yok abi, vuramıyorum ben bu tipleri. İçinden geçti.
Ne yapıyorsun sen? Nereye gitti o? Kaç kaldı? 9. Hazır mıyız? Burada sıçtık gibi. Ay, ay, ay. Ölmüş lan. Kim vurdu lan bunu? Kaç kaldı? 7. 7 kişi nerede lan? İşte DMR'ın faydaları. Abi adam arkalanıyor ya.
İlk maç win mi yoksa?
Bakalım.
<laughs> Çok iyi. <laughs>
Cam basacağımı falan zannetti. Hemen sağa flank attım, biliyordum onu. Lan bu var ya 12 kilo olur da. Kaçırdıklarımız var. Kar 98'in o ya o şey mesela hani olmaması gereken yerler vardı. Orada bir SLR veya şey olsaydı, Dragunov olsaydı 12 kill falan olurdu bu. <laughs> Eyvallah, hoş geldiniz. Nebi yeni görüyorum. Hoş geldin. Yeni takipçi herhalde.
Abi bu arada zirvede bırakıyorsun. Delta Force geçiyorsun. Hadi bak kırma bizi.
E tamam tamam hadi.
<laughs> Hadi hadi.
Dur chat'e soralım.
Değiştiriyorum oyunu.
Dur dur. Chat PUBG mi Delta Force mu?
Delta Force deyin ya, PUBG PUBG. Hadi bin aldık da yani.